Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisinizdir, mutlusunuzdur. Ailenizle ve sevdiklerinizle bugün İsviçre kahvaltısı ve Türk kahvaltısını aynı anda hazırlayacağım. Bakalım arada nasıl fark var? Bakalım iki farklı kültür nasıl sabah kalktığında kahvaltı yiyorlar, hazırlıyorlar ve bu sabahın ilk saatlerini nasıl değerlendiriyorlar? O zaman fazla söze gerek kalmadan hemen hazırlıklara geçelim. Hadi İsviçre kahvaltısı ve Türk kahvaltısı. Kahvaltımızın ilk bölümünde röşti var. Röşti İsviçre'de çok yenilen bir kahvaltı türü. Patatesten yapılıyor. Kaşarla birlikte harmanlanıp sabah kahvaltılarında yenen bir yemek. Şimdi size röşti yapacağım. Hadi bakalım röşti nasıl yapılıyormuş. Sevgili arkadaşlar, bugün havada oldukça güzel, güneşli, keyifli bir hava var. Biz hemen çalışmamıza başlayalım. Evet, çabuklaştırmak adına düdüklüde yapacağım bunu. Bir yandan da suyumuzu açayım. Şimdi alalım tenceremizi. Çok kaynamayacak arkadaşlar. Yani ezilmemesi gerekiyor patateslerin. Hafif diri kalması gerekiyor ki rendeleyebilelim. Şimdi patatesler kaynadı. Kabuklarını soyacağız ve rendelemeye başlayacağız arkadaşlar. Bir kırmızı bir yeşil biberimiz var sevgili dostlar. Ayrıca yeşil soğanımız var. İyice yıkıyoruz uçlarını, içine. Evet. Röşti'nin malzemelerini size tanıtıyorum. İsviçre'nin geleneksel kahvaltı yemeği röşti'nin malzemeleri çok basit aslında. Rendelenmiş kaşar, biber, yeşil soğan, çok fazla haşlanmamış patates ezilmemesi için rendeleyeceğiz. Pul biberimiz var ve tuzumuz var arkadaşlar. Tabii arzuya göre. Arkadaşlar, evet, soyduk patatesimizi. Şimdi artık rendeleme anındayız. Rendeliyoruz. Vallahi lezzetli olacak. Zaten ben birinci patlıcan, ikinci patates çok seviyorum, değil mi Deniz?
Evet.
İkisi de çok sevdiğim yiyecekler. Eminim çok güzel olacaktır.
Bence de. Sen yap, ben de yiyeyim.
Ama sanki biraz fazla haşlanmış. Çok lezzetli bir yiyecek. Tavsiye ediyorum. Mutlaka herkes röştiyi denesin.
Röşti. Bizdeki Rüştü ismine benziyor değil mi?
Rüştiye benziyor ama rüştü değil. Bu da röşti.
Bu röşti. Genelde İsviçre'nin Alman kantonlarındaki Alman köylülerin yaptığı bir kahvaltı çeşidi.
Çeşidi. Evet, biraz fazla haşlamışız Denizciğim.
Çaktırma.
Çaktırmayayım. Çakmayın arkadaşlar.
Senden bir eser daha alalım Seher Hanım.
Mardin kapı şen olur, lele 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 canım. Mardin kapı şen olur, dibine girmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Lele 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 canım lele hanımsan hanım ey. Sormuşsan hiç halım ey. Göksüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Lele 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 canım hale hanımsan hanım ey. Sormuşsan hiç halım ey. Göksüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Lele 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 canım. Evet. Şöyle yerleştirelim. Tereyağı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın ben bu kadar kullanıyorum.
Ay fazla olmadı mı o?
Yok, iyidir.
Sanki.
Hadi senin hatırın için şu kadarını alayım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi ateistler bunu da çıkmasınlar. Altın dişli hayriye, hıldır hıldır yürüye, cani ömrü çürüye, gel beriye beriye. Altın dişli hayriye, hıldır hıldır yürüye, cani ömrü çürüye, gel beriye beriye. Of of, tutun uşaklar tutun, şimdi havalanırım. Şu dere kenarına da güm güm düşer yuvarlanırım. Altın dişli hayriye, hıldır hıldır yürüye, cani ömrü çürüye, gel beriye beriye. Altın dişli hayriye, hıldır hıldır yürüye, cani ömrü çürüye, gel beriye beriye.
Evet, biraz daha tereyağı koyup şimdi patates kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Tavamız ısınıp tereyağı eridikten sonra arkadaşlar patateslerimizin bir kısmını içine koyacağız ama bir kısmını, hepsini değil. Tuzluyorum. Hiç tuz koymamıştım çünkü. Hadi bakalım. Güzelce yayıyoruz. Kaşarımızı da üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Röştimiz için. Ne kadar kaşarlı seviyorsanız o kadar kaşardan faydalanabilirsiniz. Benimkiler kaşar. Bak içeriden ses geliyor. Annem biraz daha kaşar koysana. Daha görmüyor. Çok fazla koy diyor. Çok fazla koy. Hadi bakalım. Bu da Servi için olsun. O da Mirzal için olsun.
Bir tane benim.
Bu da Deniz için olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam.
Sanki biraz fazla mı oldu?
Rica ederim.
<laughs>
Bol kepçeyiz.
Evet. Üzerine pul biber
Pul biberimizi döküyoruz. Normalde patatesle de karıştırabiliyorsunuz daha başlangıçta.
Hı hı. Seher Hanım, yoruldunuz mu?
Hayır. Büyük bir keyifle yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım. Ablacığım kızardı mı acaba bu? Yanmasın.
Bir de yanıyormuş, Allah göstermesin. Bütün emekler boşa gidiyormuş.
Hii, o kadar emek.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin o dostlar, tutuşuyorum. Haydi yangını var, yangını var, ben yanıyorum.
Aman.
Yetişin o dostlar, tutuşuyorum.
İsviçre kahvaltısı yapıyorsak tabii ki İsviçrelilerin sabah içtiği kahveyi de yapmamız gerekiyor. Öncelikle ben size kullandığımız aleti göstereyim. Ocağın üstüne koyuyorsunuz. Böyle. Ocağın üstünde bakın nasıl kahve yapacağız bununla. Bu içindeki süzgeci buharla birlikte kahve yukarı bunun içine dolacak. Bakın burada görüyorsunuz. Hemen suyumuzu dolduruyoruz. Bakın kahvemiz, bu özel alınması lazım kahvenin. Şöyle düzeltelim. Arkadaşlar bir vida gibi böyle. Evet. Açalım altını. Burada ağır ağır pişsin arkadaşlar. Bir yandan da arkada yumurtalarımız haşlanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her iki kahvaltının da içecekleri burada. Bir yerde çay demleniyor. Bir yerde de İsviçrelilerin her sabah içtiği kahvemiz demleniyor. Tabii büyük dev makinalarda da yapıyorlar bu kahveleri ama ev için kullandıkları alet de bu. Birazdan alttaki suyun buharıyla kahve yukarı çıkacak. Şuradan pıt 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 atmaya başlayacak kahve. Birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Şu anda ne yapıyoruz?
Valla kabuğunu soyarak, işte yıkayarak mantarlarımızı temizlemeye çalışıyorum. Sabahları kavrulmuş, yağda tereyağında kavrulmuş mantar da yiyorlar İsviçreliler. Çok nadir de olsa ağız tadına önem verenler yiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl Deniz? Güzel görünüyor mu?
Vallahi yanardağ gibi.
Gerçekten.
Gerçekten coştu. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Değil mi? Güzel.
Denizciğim.
Hı hı. Çayımızı es geçmeyelim.
Evet. Bir yandan da kahvemiz.
Kahvemiz bir yandan.
Seher Hanım, yoruldunuz mu?
Yo, çok büyük bir keyifle yapıyorum arkadaşlar. Yorulmadım çünkü sevdiğim tüm insanlar yanımda. Onlar da yanımda olunca yaptığım işler tamam belki birazcık insan yorulabilir ama keyifle yoruluyorsunuz. Bence sevdiklerinizle yorulsanız da güzellikleri paylaşın arkadaşlar. Mümkün olduğunca çocuklarınızla, eşinizle, sevdiğiniz kim varsa, komşularınızla. Zaman çok çabuk geçip gidiyor. Ne paylaşırsanız o kâr kalıyor diyelim arkadaşlar. Nasıl? İyi değil mi?
Çok güzeldi.
Evet, sucuksuz bir Türkiye kahvaltısı olmaz. O yüzden hemen altında yapalım. Tabii benim çok farklı bir pişirme yöntemim var arkadaşlar. Ben yağ koymuyorum. Onu baştan söyleyeyim. Çok yememek kaydıyla çocukluğumdan beri de sucuğu çok severim ama tabii ki çok yememek gerekiyor. Dikkat etmek lazım. Evet, şimdi hemen yan tarafta kaynayan sıcak suyumda gezdiriyorum. Bu da böyle olur muymuş demeyin. Çok da güzel oluyor ve hafif de oluyor. Böylece sucuk aşırı yağlarından kurtuluyor. Çünkü biraz sonra piştiğinde arkalı önlü bu sucuğu alıp bir tabağa ayıracağım. Ve dibindeki yağı tamamen atacağım arkadaşlar. Kolesterol için tehlikeli bir yağ çünkü bu yağ. Yıllardır sucuğu bu şekilde pişiriyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Çok hafif oluyor.
Evet. Ve biraz sonra çok hafif bir zeytinyağıyla, arzu edenler hafif bir tereyağıyla bunu birleştirip sucuklarını yumurtayla pişirebilirler. Ama asla bu dipteki şu yağı kullanmayı tavsiye etmiyorum. Evet. İsviçre'nin sabah kahvaltısında İsviçrelilerin yediği ekmek, beyaz ekmek, çok seviyorlar bunu. Ama arzu eden başka ekmekler diyebilir. Yani günümüzde daha çok biliyorsunuz komplet ekmek, yani tahıllı ekmek daha çok tercih ediliyor. Ama bunu da bu güzel büyük ekmeği de böyle yapıp taş fırınlarda pişirip yiyorlar arkadaşlar. Meşhur kruvasan var. Onların yediği sabah kahvaltısında en çok bunu tercih ediyorlar arkadaşlar. Kahveyle birlikte. Hemen kahvemiz burada pişmiş. Kahvemize geçelim. Şu ekmeği de alayım buradan. Evet. Evet. Arzu edenler biraz süt de ekleyebiliyorlar.
Böyle burada işte çok önem verdikleri sabah kahvaltısı için genelde hafta sonları yaptıkları, çünkü biraz uğraş istiyor. Röşti var. Röşti de anlattım tarifte size, evde büyük bir keyifle deneyip yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli röşti. Hemen şurada Roquefort peyniri var, yine İsviçrelilere ait. Bizdeki otlu peynir ya da küflü peynir dediğimiz peynir. Daha çok küflü peynir dediğimiz. Bakın Roquefort hemen yazıyor zaten üstünde. Sonra tahtin diyorlar arkadaşlar. Ekmeklerini alıyorlar. Biraz tereyağı sürüyorlar ekmeklerine. Evet. Hemen sizin için böyle çabuklaştırayım. Herhangi bir meyvenin reçelini, marmelatını alıp, tabii bizdeki reçelleri beklemeyin. Bizdeki reçeller gerçekten çok güzel. Daha çok onlar böyle marmelat şeklinde yapıyorlar. İşte bunun adı da tahtin. Tartin, tahtin artık. Bunu kahvaltıda yiyorlar arkadaşlar. Evet, kahveleri. Şokolapen var burada. Çikolatalı ekmekleri. Hemen kruvasandan sonra şokolapen. Roşti, Roquefort peyniri, tahtin. Ve onlar da aynen Türkiye'deki kahvaltılarda olduğu gibi haşlanmış yumurtayı çok seviyorlar arkadaşlar. Haşlanmış yumurtayı eksik etmiyorlar sofralarından. Şimdi gelelim bizim kahvaltımıza. Tabii bizim kahvaltımız aslında çok daha da zengin. Ben bir kısmını ancak buraya koyabildim. Biliyorsunuz menemen de var. Ve bugün menemen yapmadım. Menemen var, sucuk var, yumurtalı sucuk var. Şimdilerde ne onun ismi? Kavurma ve kavurmalı sucuk da koyuyorlar. Olmazsa olmazımız ballı tereyağımız var, kaşarımız var, beyaz peynirimiz var, çeşit çeşit bol miktarda domatestir, kimi zaman salata yapıp konuyor. Ha, bu arada İsviçre için unuttuğum, atladığım bir şey var ki o da soğanlı, mantarlı bir kavurma. Bu da çok lezzetli oluyor. Bunu da yine yapıp yiyorlar arkadaşlar. Aslında Anadolu insanların kahvaltısında çok daha da fazla çeşit var. Ben bir kısmını buraya koydum. Mutlaka zeytinimiz oluyor. İsviçreliler zeytin yemiyorlar sabahları. Ama bizde zeytin olmazsa olmaz. Ve durum bu. Çayımız hepimize afiyet olsun. Bugün İsviçre kahvaltısı ve Anadolu kahvaltısını karşılaştırmak istedik. Bize ait kahvaltıyla İsviçrelerin kahvaltısını karşılaştırdık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bu harika ekmekler birbirinden güzel.
Ve röştesiyle, roquefort'uyla, kahvesiyle, tahtin ekmeğiyle bir ayrı güzel. Yani burada amacımız yarıştırmak değil, sadece iki kültürü bir araya getirmek. Burada da yine bize ait olan zeytinimiz, peynirimiz, sucuğumuz ve yapılırsa ki çok sıklıkla yapılıyor menemenimiz, kavurma konabiliyor. Bunun gibi birçok yiyecek dahil edilebiliyor Türkiye'de kahvaltıya. Sizlere afiyet olsun. Şimdi ben de ailemi davet edeyim. Gelip afiyetle yiyelim arkadaşlar.